5 liralık dondurmayı çok pahalı bir hale getiriyorum. Çikolatalı bardak yaptım. Kaç lira? 97 lira. 5 liralık dondurmadan koyalım. Yeter bu kadar. Tamam. Şimdi kaç lira oldu? 228 lira. Şimdi ne koyuyorum biliyor musun? Toprak. Bu bisküviyi kırdım Kadir. Başka bir şey yapmadım. Bak. Bunu böyle bilerek yapıyorum. Etrafa topraklar saçılmış gibi olsun ve daha pahalı olacak. <laughs> Vallahi çok güzel oldu. Şimdi kaç lira oldu? 316 lira. Bak şimdi asıl olay geliyor. Bunu sana böyle sunmayacağım. Bunun neyi eksik? Yeşili eksik. Bu var ya nane. Bunu böyle saplıyorum. Dur bitmedi. Şimdi orman meyvemizi de koyuyoruz. Heh, çok güzel oldu. Tabağımızı bahçeye çevirelim mi? Çevirelim. <laughs> Yandım. Evet arkadaşlar. Şimdi kaç lira? 485 TL. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bu tatlının adı ne olsun biliyor musun? Aslanın rüyası. Zaten menülerde de öyle olmuyor mu?
Biz bunu nasıl yiyeceğiz?